Kullanamadığınız her şeyi kötülemeye bayılıyorsunuz. Ben bilirim ki Allah'tan başkasına boyun bükülmez. Çok yaşadım, ölmeye de hazırım. Siz de hazırsanız hadi meydan. Bu bir savaş ilanıdır.
Neden size böyle bir video izlettim sizce? <clears throat> Kabul edin ki komşu çocukları sizi bazı zamanlarda sinir ediyor arkadaşlar.
FBI open the door.
Hayır kardeşim videoyu bastı. Kardeşimle Brawl TV izleyerek
Brıl
bu konuyu masaya alacağız. Masayı önce yapayım da. Arkadaşlar.
Elleri kırıldı ama olsun.
Arkadaşlar Brawl TV izlerken, çünkü Amber 400 kupa değil, maçları size gösteremiyorum. Amber çıktı bu arada. Bakın. Şimdi benim anlattıklarım yüzünden gelip kendi komşunuzun çocuğuna kızmanın anlamı yok. Arkadaşlar şimdi komşu...
Ne baba?
Oğlum videoyu basmadan duramıyorum. Şimdi arkadaşlar çok boş yaptığımın farkındayım.
Az önce bir sorun çıkmıştı da.
Çok boş yaptığımın farkındayım.
Düzelttim.
Ve niye izlenemiyor bu? İzlensin öyle anlatacağım oğlum, onu bekliyorum. Ben videoyu kesip halledip geliyorum. Yaptım arkadaşlar.
Evet yaptı.
Arkadaşlar bu arkadaşımızın maçını izleyerek anlatacağım. Şimdi evet, anlattığım gibi kendi komşu çocuğunuza kızmanın anlamı yok. Az önceki savaş ilanı da komşu çocuklarına savaş ilanıydı. Arkadaşlar.
Aynen be, bu savaş demektir deyince ve masayı vurdular ya onlardan.
Aynen. Onu izlettim zaten. Arkadaşlar.
Aynen başlığında vardı.
Arkadaşlar şimdi bunların şimdi beni linç edeceksiniz. Onlar daha küçük, onlar bilmez. Tamam da tamam, yeni çağ böyle diyelim. Şimdi ben bir tane öneri aldım. Git Twitch'te böyle git anime kızı aç. 15 dakikada 5 dolar kazanırsın diye Twitch'te yayın aç.
Yok 5 milyon da herhalde.
Hayır 5 milyon değil oğlum, atma.
Şaka lan şaka.
5 dolar 15 dakikada 5 dolar kazanırsın dedi.
Biliyor.
Yani ben çok iyi kalpli bir insanım diye söylemiyorum ama
Oo. Burada Lol'un kaybedişini de gördük burada.
ben çok iyi kalpliyim demiyorum size. Ama ben böyle bir şeyi bile reddettim. Çünkü insanların parasını alıyorum.
Ama ben bunları yaparken bu ismini vermek istemediğim komşu çocuğu ne yapıyor biliyor musunuz arkadaşlar? Gidiyor TikTok hesabı açıp başka insanların içeriğini çalıyor.
Yani bildiğin ekmeğiyle oynuyor.
Aynen lan diğer yani
Şerefsiz.
yok Emre. Bu videoda fazla kötü söz söylemek istemiyorum onlara. Allah'ından bulsunlar. Şimdi burada tek kötü sözü Emre söyleyecek.
Aynen.
Şerefsizden daha yukarı çıkmayacağız. İnsanların TikTok'ta içeriğini çalmak ne ya? Tamam, TikTok'a o kadar aydınlık değilim. Biraz karşıyım. Çünkü insanlar farklı.
Aynen doğal olarak illa olacak değil yani. Kendisi seçsin.
Yani insanlar TikTok'ta affedersiniz de bir yerlerini açarak para kazanıyorlar. Ben buna karşıyım şimdi. Ama şu an konumuz TikTok.
Aynen ya, sapık bir şey yaparak nasıl para kazanıyorlar?
Şu an konumuz TikTok değil ama birazcık değindim.
Ve
Konumuz TikTok değil. Konumuz komşu çocukları.
aynen.
Çocuğun nasıl bir kişiliğe sahip olduğunu anladınız az önce söylediklerimden. Bir de kardeşim, bu çocuğun şöyle bir çabası var.
Aynen.
İsmini vermek istemediğim çocuğun. Tabii bu sizin komşu çocuğunuzda yoksa bunu
Şanslısınız.
şanslısınız da. Yani gidip o çocuğa kızmanın bir anlamı yok. Sen niye böyle şeyler yapıyorsun diye yapmıyorsa. Ama şimdi 4 dakikada nasıl hızlı geçmiş ya. Video biraz uzun olacak.
<laughs> Aynen.
Sadece bir şey yaptığını anlattım çocuğun. Maç da güzel gidiyor. Arkadaşlar şimdi bu insanların, yani ben onları farklı bir topluluk gibi şey yapmak istemiyorum. Sonra beni linç edeceksiniz onlar da insan değil mi diye. Ama insanlığın da bir şeyi vardır yani. Hep şöyle bir çaba içindeler. Kendileri yapamadı, kendileri adilce kazanamadığı oyunları sizin de kazanmamanızı istiyorlar. Yani bir şey derdim ama sarı dolar yiyeceğimden dolayı birazcık iki harfini değiştirerek söyleyeceğim bunu. İbne.
Ne? Ne?
İbne. Anladınız bence. İbne.
Aynen.
İbnelik yapıyorlar. İbne. Altını çiziyorum. I.
Bu ne?
Ay Emre öyle deme, anlar. İbne.
Aynen.
Arkadaşlar bu ibnelik yapan çocuklar <clears throat> kendi kazanamadıkları şeylerin sizin de kazanamasınız.
Bildiğiniz gibi bir neyse bunu anlarsınız. Şefersiz.
Şefersiz. Arkadaşlar böyle <clears throat> Hayır, bu çocuğu sevmeme amacım TikTok'tan içerik çalması değil. Bununla alakası bile yok. Kendi yapamadığı şeylerin bizim de yapamamamızı istemesi.
Evet.
Kendinden alttakiyle alay etmesi.
Bir de dalga geçiyor. Bir de.
Hayır, ben onun asla altında olmam. Ben öyle biri değilim ama
Evet, tabii yapar mı? Şu an görmüyorsunuz.
yani ben onun altında olacak biri değilim. Böyle bir oyun oynuyor. <clears throat> Kazanınca o kadar boş yapıyor ki. Brawl Stars'tan örnek vereyim. Onunla çok oynuyoruz çünkü.
Bir de ya.
VS atıyoruz. Ben onu 10-15 kere yeniyorum. Tıkımı çıkarmıyorum. O 1-2 kere yeniyor.
Bak.
Bak ne oldu falan yapıyor. 1-2 kere yeniyor. Sonra devamı da gelmiyor. İşin bu yanı kötü. 1-2 kere yeniyor. Devamı gelmiyor sonra. O yüzden yani bana abartıyorsun demeyin.
Ama bir de
Bir de şöyle bir özgürlüğümüz var. Bundan sonra Emre'ye söz vereceğim. Şöyle bir özgürlüğümüz var. İstediğimiz insanla beraber arkadaş oluruz. Onlarla sohbet ederiz. İstediğimiz insanın yanında oluruz ama
ama anne zor.
ben anne zoru arkadaşlıklar diyecektim bunu. Çünkü komşu çocukları video izlemesin. Ama değiştirdim.
Neden? Çünkü komşu çocukları görürse aha anne. Terlik.
Şimdi bu kanalı asla öğrenmeyeceklerinden dolayı istediğim gibi sallayabilirim ama ben küfür etmeyeceğim, aşağılamayacağım. Sadece yaptıklarını sorgulayacağım. Neden bunu yaptın?
Yani Omniman'den çalıntı olmasın da neden bana bunu yaptırdın? Buna benzer.
Omniman, şu an kafamda bir sürü Omniman var. Hani çocuğu yere yatırıp diyor ya, neden bana bunu yaptırdın? Bana neden bu videoyu çektirdin?
Hatta YouTube'dan izleyerek o bölümü bulabilirsiniz hatta.
Omniman reklamları.
Aynen.
Yani şöyle bağırasım var. Bana neden bu videoyu çektirdin? Bu videoyu çekecek kadar yukarı çıktıysam, bu arada güçlü maçıymış. Bu videoyu çekecek kadar yükseldiysem bunun bir sebebi vardır. Kimse durduk yere bu kadar yükselmez.
Aynen.
Normalde ben YouTube kanalını unutmuştum. Aslında bunlar sizin için iyi oldu. Çünkü YouTube kanalını hatırlattılar bana. Kaç abone izle bilmiyorum şu an. Ama yeni abone olanlar arada mesaj geliyor. Teşekkür ederim onlara. İsim verildi mi unuttum.
Aynen ben.
Emre hatırlıyorsun ama şimdi söylersen ne olacak biliyor musun?
Hı.
Birinin ismini yanlış söyleyeceksin. Herkes üzerine alınacak. Ben abone olmadım ki, o yüzden isim vermeye gerek yok. Ama onlar kendilerini biliyor. Çok teşekkür ediyorum onlara.
Aynen buradan izleyenlere selamlar.
Şimdi en başında da söylediğim videonun, sizin komşunuzun çocuğu ya da çocukları bunu yapmıyorsa ondan bir sıkıntı çıkarmaya gerek yok. Onunla ister oynayın ister oynamayın. Bu konu beni ilgilendirmiyor. Beni ilgilendirmez derken kötü manada söylemiyorum. Ben karışamam. O yüzden istediğinizi yapın. Ama böyle bir insan varsa mutlu olmak istiyorsanız hayatınızda bence uzaklaşmaya çalışın. Ama gene bizim maruz kaldığımız gibi anne zoru varsa ortada
Yapacak bir şey yok vallahi.
yapacak bir şey yok değil. Var. Görmezden gelmeye çalışmak. Yani böyle bir insana karşı nasıl bunu yapabilirsin bilmiyorum. Ama bir denememiz lazım. Bu video sadece onları eleştirmek için yapılmış bir TikTok, yok ne, YouTube videosu değil.
TikTok aynen.
Burası TikTok değil. <laughs> Burası bir video değil.
Mükemmel.
<clears throat> Bunlara karşı ne yapmamız gerektiğini de anlatmalıyım.
Mükemmel, mükemmel.
Yani bu insanlara karşı ne yapmamız gerektiğini de anlatacağım. Bu arada aşağılamıyorum, yanlış anlamayın.
Aynen.
Ben bir insanı aşağılamam. Ne kadar hem de beni izleyen insanların önünde asla aşağılamam. Normalde de aşağılamayı fazla seven bir insan değilim. Ama <clears throat> çocuğun bakışı zaten gel YouTube'a video at beni aşağıla.
Aynen.
Cidden ya.
Neden öyle?
Hayır, bakışına bir şey demiyorum.
Aynen.
Bakış her insanın kendisindedir. Ben dış özelliklerine laf etmiyorum.
Aynen yani.
Ben insanlara karşı tepkilerinden laf ediyorum.
Haklı.
Abartmıyorum.
Haklı.
Abartmıyorum.
Haklı. Haklı.
Yani bir oyun arada acıman oluyor ya bunlara. Ben bunlara fazla mı kötü davranıyorum acaba? Hatta ben geçen gün mü ne yaşadım? Telefonda konuşuyorduk onunla. Onunla telefonla konuşurken ona böyle gel be dışarı biraz oyun oynayalım falan dedim. Acıdım çocuğa. Oğlum demez olaydım lan. Çocuk resmen sülalesini öldürmüşüm. Benim yüzümden eve ekmek gelmiyormuş gibi tavırlarla bakıyor bana. Böyle iyi niyetli gibi gözüküyor başkasının yanında ama yaptığı şeyler çok ağır.
Hani şimdi pek söylemek istemem de böyle.
Yaptığı şeyler kastetme. Küfür mü edeceğim?
Evet de ama
Kulağıma söyle. Söyleyebilir misin? Uygunluğuna bakacağım.
tamam.
Yok, söyleme bence.
Şefersizlik ya.
Aynen, sansürlenmiş şekilde.
Yok tam bir yani tam onu yapan Allah duasını versin gibi.
İbnelik. Belasını versin aynen, belasını.
O.
Yok, belasını küfür değil. O kadar şey yapma.
Evet, yani resmen onu yapan kişinin Allah belanı versin gibi bir bakışı var.
Yani sırf videoda evet, bakış da önemli de ben bakışa laf etmiyorum. O bakışı isteyerek yapıyorsa laf ediyorum.
Aynen. Yani neden yapıyor ki?
Ve çocuğu bu videoyu yap.
Neden yapıyor ki? <laughs> Bir de düşünsene kendi daha havalı yapmak içinmiş.
Oğlum bir de bu çocukların şimdi bu kelimeyi kullanmak istemiyorum ama biraz veletlikler payı var. Yani veletliğin de payı var biraz.
Aynen.
Çünkü ne öyle velet velet hareketler.
Vilit.
Şimdi tamam, TikTok kullanabilirsin. Bu herkesin kendi özgüsü.
Aynen.
Bir, başkasından içerik çalıyorsun. İki, her oyunda yani kendine bir ayrımcılık istiyor sanki.
Yapamıyor. Yani
Bana torpil verin.
yapamıyor. Yapamıyor. Bizim de yapamamızı istiyor yani. Bir mesela şey yani.
Kendisini Squid Game'deki 01. oyuncu sanıyor. Hani var ya sürekli torpilleniyor yani. Torpilin yani anlamını bilmiyorsanız kötü anlamda kullanmıyorum. Hep onu bir şekilde kazandırmaya çalışıyorlar. Kendini o Squid Game'deki 01. Oyuncu sanıyor zaten.
Yarım saat sonra odayı basıyor, maskesini çıkarıyor.
Çocuk sen asla
Ya, kostümünü de çıkarıyor. Gerçekten oyuncu birmiş.
kendini oyuncu 01 sanıyorlar işte.
Aynen ya.
Yani Squid Game'i izlemediyseniz ya da hakkında bir şey bilmiyorsanız.
Aynen. Aynen ımık.
Oğlum ne dedin? Çok kötü şeyler olacak. Oraya müzik koymalıyım.
Oraya sansürler.
Hayır, sansürleyemem. Üşeniyorum. Neyse oğlum, fazla bir kitlemiz yok. En azından direkt bizi izlemez YouTube bence. Ondan kötü bir şey yapmaz ama annemiz babamız izlerse yani. Neyse. Onlar da buraya kadar izlemeyeceklerini düşünüyorum. Şimdi arkadaşlar, neden abartıyorum? Aslında abartmıyorum ama neden bu kadar onlara laf söylüyorum? Bu az bile aslında da olsun. Şimdi yani sürekli kendine ayrımcılık istemek bir karaktersizlik, bir başarısızlık göstergesidir.
Yani bildiğin şey ben ya bildiğin kendi bir şey sanıyor.
Ciddiyim oğlum.
Bak kendisi yapamıyor. Bizim de yapamamızı istiyor. Hatta bir kere bunu yapmak için telefonunu da çaldı.
Aynen.
Çaldı.
Evet. Şimdi bak kendi oyunda bir şekilde kazanamıyor. Mesela benim o iyi oynadığım karakter Stu var. Şimdi güç liginde değiliz. Bir karakteri yasaklayamazsın. Yani adil olmaz. Kendi şey diyor. Sen Stu'yu alma. Alamazsın diyor. Niye alamam oğlum?
Aynen.
Karakter seçemez miyim ben? Oyundaki en doğal hakkım karakter seçmek kardeşim.
Aynen. Aynen. O olsa maça giremez lan.
Stu dışında hiçbir şey oynamayacak bir harita açıyor bir de. Stu alma. Bir de kendi Stu alıyor bundan sonra. Orada sorun. Bu diyalogtan sonra kendi Stu alıyor. Anlamıyoruz ya.
Aynen. Hatta ben bir kere annesine de söyledim da daha küçük diyor. Daha küçük de yani. Bu kadar bu kötülük yapma hissi ne ya?
Oğlum fazla...
Doğru. Tabii o bir komşu çocuğu.
Hayır oğlum ben komşu çocuklarına şey yapmıyorum.
Yani komşu çocuğumuz varsa ya yan komşumuz oyuncu 001'dir.
Hayır Emre. Tüm komşu çocuklarına sallama.
Şaka tabii.
Komşu çocuğu diye bir kavram.
Şaka tabii. Bizimki veya izleyenler veya ya da başka insanların.
Hayır siz bunun illa arkadaşlar bunun illa bir komşu çocuğu olmasına gerek yok.
Onlarınki 01.
Böyle tavırlar yapan biri eğer arkadaş çevrenizde bile varsa bence kurtulun. Bence. Ben karışamam böyle konulara ama bence kurtulun. Çünkü hayır, anne zoru olsa bile annenizin asla istemediğiniz bir ortamda bulunmanız gerektiğini hissettirmek istemeyeceğine eminim. Bu cümleyi annem izlese bile anlamayacak. O yüzden çok kapsamlı bir cümle kurdum.
Evet.
Cümle çok uzun. Söylerken ben bile anlamadım. O yüzden yani şimdi video bu kadar demek istiyorum ama sürekli yeni bir şey geliyor aklıma yaptıkları. Yani videoyu bitiremiyorum arkadaş. Bunun part 2'sini mi çeksem? Komşu çocukları part 2. Tüm komşu çocuklarına sallamıyorum. Bu arada insanda şöyle bir psikoloji vardır. Sorsanız çocuğa sen bunu bunu yapıyorsun bana diye. Çocuk kabullenmez.
Bak
Ben yapmıyorum der.
bir de aklıma bir şey geldi.
Çünkü
Sizinki yapıyor mu bilmiyorum ama bizimki hep sen bunu yapamazsın, sen bunu yapamazsın diye falan bir şeyler yapıyor. Yapıyor. Bir de yaptığı şeyler de kolay bir de.
arkadaşlar bir de taşınıp kurtulduk en sonunda.
Çünkü yani böyle insanla aynı evi bırak, aynı dünyada bile yaşamak çok kötü bir his.
Sıkıntı.
Yani aşağılamak değil burada amacım. Neden bunu yapıyorsun demek. Ama amacın ne?
Omniman. Omniman.
Ay, Omniman neden bana bu videoyu çektirdin? Eğer düzgün davransalardı belki normal arkadaş gibi. Ben de çok ana sütü, ana kuzusu olun demiyorum.
Aynen.
Tabii biraz haylazlık yapacaksınız.
Oğlum
Çocuğuz yani.
bir de fazla ses yapıyor. Ah. Ama oğlum bunların alt komşusu nasıl şikayet etmiyor lan? Ben bir onu anlayamadım. Bu arada
Arkadaşlar şimdi durun bir dakika. Arkadaşlar şimdi ben bunun part 2'sini çekmeye karar verdim gibi. Ama yakın bir zamanda değil. 2-3 gün sonra. Aslında benim video atma şekillerime göre 2-3 gün çok yakın bir zaman. Ama araya bu farklı videolar da gelecek. Yarın TikTok'la ilgili bir video çekeceğim arkadaş. TikTok hadi bakayım.
aynen. Ha bak kesin şöyle diyecekler. Adam ekmek parası biriktiriyor ya. Yani bunlar sana ne diyecekler kesin ama.
Emre ben biliyorum. Ben böyle diyeceklerini başından biliyorum. Ben kendime savunma hazırladım ama şu an kozlarımı kullanmayacağım. Çünkü TikTok videosunda değiliz. Komşu Çocukları Part 1 videosundayız.
Aynen.
Part 1 çünkü Part 2'nin geleceğini artık kabullenin diye.
Evet. Evet.
3 gün sonra Part 2 arkadaşlar. Komşu Çocukları Part 2.
Aynen. Bu arada bir tek bu diye abonelikten çıkmayın yani. Başkaları da gelebilir.
Oğlum bak. Eğer ileride bir kitlem olursa ve kitlemin içinde bu hareketleri savunan biri olursa ona karşı çıkmayacağım. Çünkü onunla bir tartışalım. Tartışmak her zaman kötü değildir. Tartışmak bir sanattır. O yüzden ben tartıştığım bir insana eğer dozunda tartışıyorsan kötülük yaptığını düşünmüyorum. Tartışmak kötü bir davranış değildir. Bir sanattır tam tersi. Mesela ben annemle de tartışırım. Bu saygısızlığa girmiyor. Bu bir sanat.
Aynen bir sanat yapıyor.
Yani
Sanat yapıyor.
sanat insanların kendi fikirlerini paylaşıp yani diğer fikire hayvani bir şekilde küfrederek saldırmayacaksın tabii ki.
Şöyle mesela. Bence böyle böyle olmalıydı çünkü böyle böyle. Daha insan gibi bir dille. Tabii ana kuzusu olun demiyorum ben. Birazcık çocuk olduğumuzdan dolayı her çocuk biraz haylazlık yapabilir. Arkadaşlarıyla kötü sözler de sarf edebilir bazen. Gerektiği yerde. Ben kötü sözler dediğime bakmayın.
Ama gerekli.
Ben istersem kullanırım o kelimeleri ama şu an YouTube'dayız. Her an bir sarı dolar hissediyorum.
Aynen.
Büyük bir sarı dolar hissediyorum.
Sarı dolar demek ölüm demek.
Yani sarı dolar ölümdür. Ölüm. Aslında beni fazla etkilemiyor çünkü para kazanmıyorum daha. Ve sarı dolar para kazanmanı kalıyor. Ama fazla sarı dolar alırsak kanalın kapanmasına kadar gidiyor ve bu beni etkiler. Arkadaşlar bugün yeterince bahsettiğimizi düşünüyorum. Ya kocaman bir video yaptık.
Bak bir de bir şey yapıyorlar.
Bir videoda bitireceğiz diye.
Yapıyorlar. Bak biz mesela ses yaptık zorundayız diye. Sessiz ol diyorlar ki kendisi oyunu geçemiyor diye öküz gibi bağırıyor.
Harbi lan. Yani Spike'ın da, yani Spike bile tepkisini verdi yani. Spike az önce şey yaptı ya. Böyle neden yapıyorsun gibi bir bakış attı Spike.
<laughs> Aynen.
Yani Spike
Aynen lan.
oyuna işlemiş artık. Spike bile farkında.
<laughs> Aynen.
Spike bize yardım et.
Ya yardım et bize Spike adam.
Spike adam. Ve arkadaşlar yani ben ana kuzusu olun demiyorum o kadar. Şimdi bu maçın tamamını izlemeyeceğiz çünkü video bitiyor. Arkadaşlar abone olmayı unutmayın demeyeceğim çünkü ben o YouTuber'lardan değilim. Beğendiyseniz abone olun. Beğenmediyseniz beğenmeme de atabilirsiniz. Sıkıntı değil. Dislike tuşu kalktı yerine beğenmeme var artık.
<laughs>
Oğlum ben dislike tuşunu seviyordum bir yandan.
Aga be.
Yani kimsenin sevindiğine inanmıyorum artık dislike almayacağım diye. Çünkü dolandırılıyorsun. Ama bunu farklı bir videoma saklıyorum.
Ama mesela görmesem bile
Yarınki video dislike niye kalktı videosu.
aynen lan.
Birkaç YouTuber'dan da bilgi aldım ama onlar gibi, yani onların söylediği her şeyi size söylemeyeceğim. Bir şeyler katacağım. Yarınki videoda görüşürüz.
Bay bay.
Yarınki video şey videosu <clears throat> neydi?
Bye. Dislike ne kapatıldı?
Dislike neden kapatıldı videosu yarın. Görüşürüz arkadaşlar. Video uzarsa daha zor yüklerim. Bay bay.